Herkese merhaba. Bugün sizlerle patpat naylonla nasıl resim yapılacağını anlatacağım. Bu resim için farklı olarak kullanacağımız tek malzeme patpat naylon olacak. Onun dışında küçük kağıtlara ihtiyacımız var. Ayrıca resmi baskılamak için büyük bir kağıda, boya için bir kutuya, boyaya ve fırçaya ihtiyacımız var. Küçük kağıtları makas yardımıyla dilediğimiz şekillerde kesiyoruz. Kestiğimiz küçük kağıtları büyük kağıdın üzerinde dilediğimiz şekilde yerleştiriyoruz. Boyama aşamasına geçmek için boyayı herhangi bir kutunun üzerine dökün. Eğer sizin de boyanız benimki gibi katıysa suyla açıp yoğunluğunu azaltabilirsiniz. Patpat naylonun üstüne fırça yardımıyla boyayı bir güzel dağıtın. Küçük kağıtlarla hazırladığınız resmin üstüne patpat naylonu ters çevirerek yerleştirin. Patpat naylonun üstüne elinizle nazikçe baskı yapın. Daha sonra naylonu ters çevirin ve kağıdınızı naylonun üzerinden sıyırın.
Naylonu tekrar tekrar boyayarak farklı resimler yapabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.